Bu görmüş olduğunuz serada 250 metrekare alanda takriben 1500 kök marul ekilmiş durumda. Bu seramızda çiftçimiz sadece kendi üretimimiz olan Selon Organik katı solucan gübresi uygulaması yaptı. Marulların ekim aşamasında, doğru mu Ünsal Bey?
Evet, kökten.
Kökten sadece katı gübreyi uyguladık. 2-3 gün sonra da damlamadan sıvı gübre takviyesi vereceğiz.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
15 günde bir sıvı gübre takviyesiyle beslemeye devam edeceğiz. Nasıl uyguladık marullara katı solucan gübresini?
Amcaoğlu solucan gübresini sadece sıra üstlerine dikmeden önce döktük. Ondan sonra dikimi gerçekleştirdik.
Tamam.
Dikimle birlikte zaten solucan gübresi de dikim esnasında köke tam temas ediyor.
Ediyor. Toprak içine doğru gidiyor gübremiz ve kök kısmında marulun gayet sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı oluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Marullar gayet sağlıklı görünüyor. Başka hiçbir şey uygulamadık değil mi Ünsal Bey?
Başka hiçbir şey uygulamadık.
Sadece Selon Organik
13 gün 13 gün oldu. İşte 15. günden sonra kökten, damlamadan yani sıvı solucan gübresi uygulaması yapacağız.
takviyesi yapacağız.
Evet.
Bu marullar fide halinde dikildi.
Evet.
Fidelerimiz de şurada görmüş olduğunuz maruldan daha daha ufaktı değil mi?
Kan daha ufak. Evet.
Fide halindeyken.
Hı hı.
13 günde bu vaziyete, bu kıvama geldiler.
Bu kıvama geldi.
Ne diyorsunuz peki? Gelişimden memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Selon Organik katı gübrenin faydasını bu seradaki marullarda çıplak gözle çok net olarak görebiliyoruz. 1500 kök civarı marulumuz var.
Evet.
Hepsi gayet sağlıklı görünüyor. Çiftçimiz ot ilacı kullanmıyor. Gübreden
Oradaki ot şeyi de var ama.
ot ilacı kullanmıyor burada. Evet, buradaki mesela otları da yine elimizle temizliyoruz. Doğru mu Ünsal Bey?
Evet.
Elimizle temizliyoruz.
Kazıyoruz işte, 5 sıra kaldı. Onu da bitirmeye çalışıyoruz.
Aynen. Yavaş yavaş hepsi olacaktır. Önemli olan burada kimyasal madde kullanmıyor olmak.
Evet.
Bu çok önemli. Hem insan sağlığı açısından çok önemli hem de toprağın sağlığı açısından çok önemli.
Evet.
Bu yandaki serada da gübremizi serpme usulüyle uyguladık değil mi?
Serpme usulü kullandık. Evet.
Orada ne ekildi? Var mı ekilen bir şey?
Orası da marul. Evet.
Yine marul.
Hı hı.
Oraya toprağı serpme usulüyle yaptık.
Serpme usulü denedik.
Burada tamam, çok güzel.
Aradaki farkı görmek için. Ama pek de fark yok.
Tamam, yani her iki usulde de faydası muazzam.
Faydası var. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Diğer seraya da, serpme usulü olan seraya da bakabilir miyiz bir?
Tabii ki.
Bu seramızın durumu bu. Marulların gelişimi gayet güzel. 13 günde maşallah çok sağlıklı duruma gelmişler. Bu serada da serpme usulüyle gübremiz kullanıldı. Fide
Bak amca aha.
köklerine değil de serpme. Yani fidelerimiz normalde şu boydayken 13 gündeki gelmiş olduğu aşamada takriben şu boylara gelmiş durumda. Gayet sağlıklı görünüyorlar. Maşallah hiçbir eksikleri yok gibi görünüyor.
Yok, evet.
Dediğimiz gibi şimdi sıvı gübremizi de damlamadan 15 günde bir besleme yoluyla verdiğimiz zaman takriben 30-45 gün civarında değil mi? Hasada gelirler değil mi?
Evet, evet. Hı hı. 50-55 günde gelir.
Tamam, 50 gün civarı.
Tam kıvamda olur.
Şimdi orada da işte inşallah organik solucan gübresinin etkisiyle erkenciliği de görmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Yani bir 40 gün 45 güne hasat ettiğimiz zaman kimyasalla 50-55 günde hasat ettiğimiz ürünü organik solucan gübresiyle 40-45 günde hasat edebilirsek bize bir 10-15 gün civarı 10 gün 10 gün bile kazandırsa yıl boyu hasatta 1-2 defa daha ekim şansı bırakıyor.
Tabii ki. Tabii. İkinci dönemi daha gerçekleştiririz.
Aynen öyle. Toprağımızın sağlığı çok önemli. Çünkü şimdi bu seradaki toprak bize sürekli olarak lazım.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet.
Yorulmaması gerekiyor. Kimyasal kullandığımız zaman çok yoruluyor.
Şu sırayı da 20 santim arayla diktim. Bakayım solucan gübresi beslemesi nasıl oluyor? O yani daha kuvvetli besleme yapıyorum, yapmıyorum. Sık diktim.
Tamam. Tamam, çok güzel.
O daha güzel oldu.
Daha güzel oldu. Tamam, çok güzel. Tamam. Ne diyorsunuz? Memnun musunuz gübremizi kullanmaktan?
Çok memnunuz. Çok çok.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi,
İnşallah emeğinizin karşılığında hasat sonunda layıkıyla alırsınız diyor.
İnşallah.